Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, küçük bir köyde annesiyle birlikte yaşayan bir delikanlı varmış. Bu delikanlının adı Keloğlan'mış. Keloğlan, kelliğinden ötürü köydeki diğer çocuklar tarafından sıkça alay konusu olurmuş. Ama o her zaman güler yüzlü ve yardımsever bir çocukmuş. Bir gün Keloğlan'ın annesi hasta olmuş ve yataktan kalkamaz hale gelmiş. Annesi Keloğlan'a şöyle demiş: Oğlum, bizim halimiz perişan. Ne odunumuz kaldı ne de yiyeceğimiz. Git biraz odun topla ve pazar yerinde sat. Kazandığın parayla da bize yiyecek al. Keloğlan annesinin dediğini yapmış. Baltasını alıp ormana gitmiş. Ormanda dolaşırken büyük ve yaşlı bir ağacın dibinde durup baltasını kaldırmış. Ancak tam o sırada yaşlı bir adam belirivermiş ve Keloğlan'a seslenmiş. Evlat, bu ağacı kesme. Bu ağaç çok yaşlı ve büyülü. Eğer bana yardım edersen sana çok büyük bir sır vereceğim. Keloğlan şaşırmış ama yaşlı adama güvenmiş. Tamam, sana nasıl yardımcı olabilirim? Yaşlı adam Keloğlan'a büyük bir mağarayı işaret etmiş. Bu mağaranın içinde çok değerli bir hazine var. Ancak oraya gitmek tehlikeli ve sadece cesur bir yürek o hazineye ulaşabilir. Eğer bu hazineyi alırsan annenin tüm dertlerini çözebilirsin. Keloğlan yaşlı adamın gösterdiği mağaraya doğru yola çıkmış. Mağaranın girişinde büyük bir kapı varmış ve kapıda devasa bir ejderha bekliyormuş. Ejderha Keloğlan'ı görünce kükremiş. Kim bu mağaraya girmeye cesaret ediyor? Keloğlan cesurca cevap vermiş. Ben Keloğlan, annem için hazineyi almaya geldim. Ejderha Keloğlan'ın cesaretine hayran kalmış ama yine de onu sınamak istemiş. Eğer bu hazineyi almak istiyorsan sana 3 zorlu görev vereceğim. İlk görevim bu ormandaki tüm kuşların şarkı söylemesini sağlamak. İkinci görevin kurumuş bir ağacı yeniden yeşertmek. Üçüncü görevin ise bu mağarayı aydınlatan güneşi geri getirmek.
Keloğlan bu zorlu görevler karşısında endişelenmiş ama yılmamış. İlk olarak ormanda dolaşmış ve tüm kuşları toplamış. Onlara güzel şarkılar söylemiş ve kuşlar da Keloğlan'ın şarkılarına eşlik ederek cıvıldamaya başlamış. Orman kuşların şarkılarıyla adeta çınlamış. İkinci görev için Keloğlan kurumuş ağacın yanına gitmiş. Ağaca sarılmış ve içinden geçen sevgiyi ağaca aktarmış. Bir anda ağaç canlanmış. Yaprakları yeşermiş ve dalları meyve vermiş. Keloğlan'ın bu başarısı ejderhayı bir hayli etkilemiş. Üçüncü görev ise en zor olanıymış. Keloğlan mağaraya geri dönmüş ve karanlıkta yürümüş. Karanlık onu korkutmuş ama cesaretini kaybetmemiş. Birdenbire bir fikir gelivermiş aklına. Cebindeki aynayı çıkarmış ve mağaranın girişinden içeriye doğru tutmuş. Aynadaki yansıma mağarayı aydınlatmış ve güneş ışığı mağaraya dolmuş. Ejderha Keloğlan'ın görevleri başarıyla tamamladığını görmüş ve ona hazineyi teslim etmiş. "Sen gerçekten cesur ve iyi yürekli bir delikanlısın. İşte bu hazine annenin tüm dertlerini çözecek." Keloğlan hazineyi almış ve hemen annesinin yanına koşmuş. Annesine hazineyi göstererek, "Anneciğim, artık endişelenme. Bu hazine bizim tüm dertlerimizi çözecek." Annesi Keloğlan'a sarılmış ve gözyaşları içinde ona teşekkür etmiş. O günden sonra Keloğlan ve annesi mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmüşler. Keloğlan'ın cesareti ve iyiliği köydeki herkes tarafından takdir edilmiş ve hikayesi de nesilden nesile anlatılmış. Masal burada sona erdi. Gökten üç elma düştü. Biri Keloğlan'ın, biri anlatanın, biri de dinleyen tüm çocukların başına.